Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Uluslararası Ceza Mahkemesi Gazze'de savaş suçu gerekçesiyle İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu için yakalama emri çıkardı. U C M Ön İnceleme Dairesi İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında yirmi Mayıs'ta gelen tutuklama talebine altı ay sonra cevap verdi. Uluslararası Ceza Mahkemesi Gazze'de savaş suçu gerekçesiyle İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu için yakalama emri çıkardı. Matters, uluslararası mahkemelerden gelen kararların Netanyahu ve hükümetini durdurmaya yetip yetmeyeceğini kestirmenin çok zor olduğunu belirterek şu şekilde konuştu. Netanyahu ve hükümetinin uluslararası mahkemeler tarafından aleyhine kararlar alındıktan sonra Gazze ve Batı Şeria'daki saldırıları yoğunlaştırma eğiliminde olduğunu gözlemledik. Bunu Uluslararası Adalet Divanı'nda geçici tedbirlere ilişkin kararları ve işgalin hukuksuzluğuna ilişkin tavsiye niteliğindeki görüşü yayınlamasının ardından gördük.